İçeri geçelim.
Abi nasıl oldu ya? Tamam biz de bir şeyler yaptık ama bu ne hız?
Ya bir şey diyeceğim. Emir'e siz mi akıl verdiniz?
<laughs> Emir bir geldi, bütün planı tıkır tıkır anlattı bize. Herif sanki var ya hızlandırılmış tuzak kurma kursuna gitmiş gibi ya.
Hayır. İyi ettiniz yardım ederek. Ama şimdi tabii işler iyice sarpa saracak.
Bir şey yapmadık ki. Bu arada var ya Emir'i görmeliydin ha. Abi herif adaletin gözündeki bağı indirmiş gibiydi ya.
E kardeşi var tabii, yapacak tabii yani.
Ben şey, şu kızlara haber vereyim. Meraktan çatlamasınlar değil mi?
Ara hemen ara. İki dakika Deryasız duramadın.
Alo, Derya. Bak ne diyeceğim, bak dur.
Yani bir şey diyeceğim. Hakkı'nın yanına nasıl tekrar dönebilirim onu bir konuşmamız lazım.
Ya abi sen demedin mi bıraktık diye?
Asıl şimdi başlıyoruz Ender.
Ay Selim. Ay çok şükür ya. Ne güzel bir haber verdin. Sağ ol, sağ ol. Tamam görüşürüz.
Ne olmuş?
Yiğit hapisten çıkmış.
Ay Allah'ım çok şükür.
Hem de Asayiş Berkemal dedi. Tehlikeyi de atlatmış. Nefes aldım vallahi ya.
Kim bilir ne dolaplar çevirmiştir yine. Hangi masuma atmıştır acaba suçu?
Niye suç atsın? Ee, aklanmış ki çıkmış Neriman abla.
Ömür boyu çitilense aklanmaz o katil.
Neriman ablacığım.
Sen sus Kübra, sen sus. Ay adamın sana atmadığı kazık kalmadı. Hala kurtuldu diye seviniyorsun ya. Onu savunuyorsun, hayret bir şey.
Bak tamam da... Bu sefer Yiğit'le Emir beni kurtarmak için...
Kurtarmak için öyle mi? Acaba senin başını belaya sokan kim? Ha? O Yiğit şerefsizi birilerinin kuyruğuna basmasaydı ne sen kaçırılırdın ne de benim kızım öldürülürdü.
Bu geri getirmez biliyorum ama çok üzgün Yiğit. Gerçekten çok üzgün Neriman abla. Hem bıraktı bu işleri.
Bırakmışmış. Akrep sokmaktan vazgeçer mi Derya? Siz kendinizi kandırmaya devam edin.
Yani kan...
Merhaba.
Aa.
Ee, bir hoş geldin yok mu?
Bir an görünce şaşırdım. Hoş geldin. Buyur geç.
Ay yok hiç kalmayayım. Akşam Selimlere iadeyi ziyarete gideceğiz de.
Hmm, demek öyle. Siz mi isteyeceksiniz Selim'i bu sefer?
Aa şey, sen şeysin o zaman Selim'in.
Aha, o, o şey, ha, o anlattığım şey o. Anlattım ya şey. Ee, mürvet umudu olan, mürvet bu mürvet.
Neyse, Selimlere eli boş gitmek olmaz diye düşündüm. E pastayı falan da sizden alayım dedim.
Hmm, iyi ettin. Pasta tabii. Çok güzel pastalarımız <laughs> var bizim. Kübra çok güzel pasta yapar. Ee, Selim'in en sevdiği pasta da var. Çilekli. <laughs> Çok seviyor. O zaman ben hazırlayayım onu.
Nerede oğlum bu Hüsam? Bir haber çıkmadı mı daha?
Yok ağam, henüz haber çıkmadı.
He bırak abla bırak. Şekersiz yaptın değil mi? Aferin la, vallahi öğrendi ha. Bana bak. Şu iti bulun. Neredeyse çıkarın meydana. Fakat ortalığı da ayağa kaldırmayın. Kimsenin haberi olmasın.
Adamlarını boş yere yorma Hakkı Bey. Hüsam gelmeyecek.
Na- nasıl gelmeyecek? Ne demek bu şimdi?
Cesedi polise bildiren Hüsam'mış. Bizi o ihbar etti.
Yanlışım var Yiğit. Hüsam yapmaz böyle şey. Gammazcı değildir o.
Ya. En yakın adamın Seyhan'a çalışıyormuş işte.
Ne demek o şimdi?
Hakkı Bey, biz Seyhan'la burada gözünün önünde anlaşma yapmadık mı? Hı. Seyhan da gitmiş, cesedi ihbar etmiş. Sonra da Hüsam'ın üstüne yıktı ki biz seninle düşman olalım diye.
Yiğit, ne yaptınız adam ha? Nerede şimdi?
Cezasını buldu. Tüm cinayeti onun üzerine yıktım. Artık mahkemede hesabını verecek.
Demek o Seyhan itine çalışıyordu ha?
Ya. Neyse. Bana müsaade. Bizzat bir haber vereyim dedim. He. Bu arada biraz daha Seyhan'a karşı dikkatli olman lazım.
Bana bak. Bu Yiğit dışarıda. Hüsam içeride. Sizin bütün bu olandan bitenden haberiniz yok, öyle mi? Lan sizi kapıya bostan korkuluğu diye mi diktik? Ne işe yararsınız lan siz? Seyhan neredeyse hemen bulup buraya getireceksiniz. Anlaşıldı mı? İçerideki adamlara da söyleyin Hüso'ya bir bakar olsunlar.
Peki ağam.
Sen ne bekliyorsun? Sen de gitsene. Anlamadım ki. Bu evde bir gün çekeceğim silahı, katliamı yapacağım ya.
Ay Mürüvvet kızım, hiçbir şey de yemedin.
Ay yok yemeyeyim şimdi ya düğün öncesi. Malum gelinlik falan.
Ay Allah aşkına ya ya. Yani biz de zaten çok şekerli yapmıyoruz pastaları. Ye sen gönül rahatlığıyla.
Ay zaten tığ gibi kızsın.
Ya
İki lokmadan ne olacak?
elinize sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederim ama yemeyeyim ben.
Gelinlik de sana ne yakışır?
Vallahi değil mi? Tabii.
Çilekli pastanız hazır.
Neyse o zaman ben kalkayım artık. Selimlere geç kalmayalım. Çay için çok teşekkür ederim bu arada. Ha bir saniye. Borcum ne kadar?
Yok borcun.
Aa, olur mu öyle şey o zaman bir daha alamam ki.
Alırsın alırsın. Bir dahakine ben alırım.
Ay inşallah o zaman düğün pastamızı siz yaparsınız.
İnşallah. İnşallah.
Ee, babam vermedi ki seni. Verdi mi babam seni?
Aa, kız evi naz evi değil mi? Olsun o kadar. Neyse canım. Görüşürüz. İyi günler.
Bay bay, güle güle, güle güle.
Yine bekleriz.
Güle güle.
Yine bekleriz.
Güle güle kızım.
Güle güle. Yazık ya. Saf direğin teki. Ciddi ciddi Selim bununla evlenecek sanıyor.
Ayol, Selim bundan iyisini mi bulacak canım? Allah'ın serserisi sonuçta. Hayır, asıl bu kız bizim oğlanda ne buldu ben onu hiç anlayamadım. Dilimin de ucuna geldi ha. Yani uzak dur o serserilerden diyecektim ama işte. Ben kendi kızıma laf geçiremedim ki.
Uzak durur mu ayol? Görmüyor musun? Buraya kadar gelmiş. Ortada fol yok, yumurta yok. <laughs> Bu neredeyse var ya gelin ayakkabısının altına isim yazmaya başlamıştır bu.
Yazık ya. Vallahi akça pakça, fıstık gibi körpecik de kız.
Ne oluyor bu akça pakçaya? Hı? İnsanın içi akça pakça olsun. Güzel görmesek.
Aa Allah aşkına Derya. Göz var izan var ya. Mis gibi kız. Ben çok beğendim.
Bir de böyle boylu postlu manken gibi maşallah.
Vallahi ay.
Değil mi?
Hemen yerinizde fokurdamayın. Benim gözüm hiç tutmadı. Sen bilirsin benim hislerim kuvvetlidir. Benim gözüm hiç tutmadı. Bu, bu var ya, <laughs> bu yere bakan yürek yakanları ben hemen tanırım. Bunun gibiler yere düşse bir avuç toprakla kalkar. Tabii.
Ay Derya, yani zaten asabım bozuk. Bir de senin bu abuk subuk konuşmalarını çekemeyeceğim şimdi. Kusura bakma.
Ver şunu. Vallahi sen de bir tuhafsın ha. Ne var? Ben çok sevdim kızı.
Alo.
Selim'cim ne yapıyorsun? Ya burada meraktan çatladık. Ay Yiğit nasıl kurtuldu, ne oldu hiç detay vermedin.
Uğrayacağım ben dükkana Derya'cığım, anlatırım uzun uzun.
Ben Uğur'a diye aramadım seni. Ne oldu merak ettim, detayları söyle diye aradım.
Ya Derya sen bana trip mi yapıyorsun, bana mı öyle geliyor yoksa?
Ne trip atacağım sana ya? Niye trip atayım sana? <laughs> Ya ne münasebet. Bir şey mi var trip atacak? Sen madem gelmek istiyorsun, gel. Gelince konuşuruz o zaman. Sen kimsin ya, ben sana trip atacağım gerizekalı. Bir de kapattı. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım, afiyet olsun.
Düğünüm de yok, o yüzden incelmeme gerek yok. İstediğim gibi yiyebilirim.
Dikkat et ama boğulma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.